Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına esrarengiz gelmiş. Yeni tarzıyla. Hayalet omurga. Grafiti delisi. Kemik kanat. Güzel bir tarz bence. Geçtim. Bilmece. Muzafferus. Muzafferus'un pelerini. Muzafferus'un kılıcı. Teknokedi. Bu Teknokedi sanki daha mı sık gelmeye başladı? Sanki geçen hafta falan da vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum. Sanki daha sık geliyor. Pisi pisi çantası. Ajan pozu. Fare düşmanı. Tufan. Yıldırım peleriniyle. Şimşek pilot. Fırtına baltası. Fırtınanın gözü. Türbülans. Ve Teknokedi dedik. Snaps. Bence bu güzel bir karakter bu arada. Holo çanta. Hırkız. Altın ganimetle. Yörüngeden sesler. Başlarım böyle işe. Yeter be. Parmak silahlar. Kabına sığamıyor. Snaps'a geri döndük. Ve balık tadına teklifler bugün yine mağazada. Horizon paketi. Sınırlı süreli paketlerimizde bugün yine mağazada arkadaşlar. Bir şey daha soracağım şimdi. Ben bu renk körü ayarlarını açtım. Sizce renkler böyle güzel mi yoksa eski hali mi iyi? Onunla alakalı da yorum yaparsanız sevinirim. İçerik üretici kodumuz OzanGuvan6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve Grafiti delisinin yeni tarzıyla sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.